Görüyor musun? Görüyor musun sen köpeği? Şuraya. Tamam Gökmen orada dur. Gökmen çok önümüze çıktın ya. Şöyle gel. Bırak sigarayı Gökmen. Tamam düştü düştü.
Düştü.
Düştü aport.
Aferin.
Bravo oğlum be. Bravo Armando. <laughs> Oğlum benim be. Oğlum benim be.
Çok fena heyecanlı yerde bir son vereceğiz. Böyle bir şey var mı amına koyayım?
Vallahi.
Son. Lan çok heyecanlı yerde.
Çok pise düştü. Ha? Buraya düştü.
Aport. Aferin sana. Aport.
Aport aport aport.
Ayak bak. Aport. Ayak. Aport. Aport.
Evet bir yere düştü.
Aport.
Siz niye attınız ha? Siz niye attınız?
Çok fena ya.
Refleks mi? <laughs> Çok pise düştü ya.
Aport.
Aport aport aport.
Aport oğlum. Ayak. Aport. Parçaladı amına koyayım. Aport. Çok fena ya. Aha burada burada.
Aport. Ha? Canlı mı lan? Lan kaç tane mermi yedi, nasıl canlı?
Aferin Armando getir. Aferin oğlum be. Armando getir. Gel. Aferin. Isırmaz mı bizi? Yok yok.
Yok yok.
Ulan yabancılar kafa elime.
Gel.
Armando.
Çağırsana.
Aport.
Gel oğlum gel. Gel. Armando.
Kaçırıyor. Aport. Ulan buradaymış ha.
Gel.
Bırak.
Tamam.
Çağır, çağır Gökmen çağır.
Gel. Armando.
Aport.
Aport.
Ulan ne heyecanlı.
Çekil şuradan çekil. Çekil köpek gelemiyor. Aferin. Aferin.
Aport.
Aferin oğlum. Aferin.
Gel. Gel buraya. Hey. Hey. Gel buraya.
<laughs> Düdük, düdük çal.
Buraya gel.
Düdüğe geliyor. Düdüğe, düdüğe geliyor.
Buraya gel. Buraya gel.
Düdük çal. Düdüğe, düdüğe geliyor.
Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Gel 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 gel.
Düdüğe geliyor.
Gel. Gel. Otur.
<laughs> Babaya geldi.
Otur. Bekle. Bekle.
Dur, dur.
Bekle.
Garra oğlum.
Kuşun yuvasına vurdum.
Garra oğlum.
Aha canlı lan bu. <laughs>
Keseceğiz Gökmen'im hemen. Ah. Siz demek refleks ha? Orada hasta atıcı var.
Ulan var ya Armando tarih yazıyor oğlum amına koyayım.
Oo. Söv Gökmen, söv. Video açık, söv. Söv Gökmen. Söv.
Ulan şuna bak be.
Söv. Söv. Sövmeden, sövmeden iltifat yapamıyorsun değil mi? Rast gelsin dostlar. Gökmen şunu ayarla hemen. Kesiver Gökmen. Tut bakayım. Rast gelsin.
Rast gelsin.
Mutlu muyuz?
Evet.
Çok fena.